Ve ay beyazım benim, beyazım, beyazım. Güzel kızım, güzel kızım. <laughs> Beyazım. Mercan gel. Gel kızım. Ver. Sakarca söküyorum. Şöyle göstereyim. Çiftlice bir adı da. Bunun biz muhlamasını yapıyoruz. Çorbasını yapıyoruz. Bu mevsimlerde çıkıyor. Çok güzel oluyor. Tabii köklü olanları bulmaya çalışıyorum daha çok. Köklü olanlar daha lezzetli oluyor. Soğan başı gibi kökü oluyor. Kök yokmuş gerçi. Kızım. Eşeğe kızım. Sayı kızım. Dur ben sana sarılayım. Taşınım. Herkes kendi renginde. Bu beyaz inen danası alacılı beyazlı. Bu sarı inen danası sarılı beyazlı. İlk defa yaylıma salıyoruz danaları bu arada. Ahırdalardı hep, küçüklerdi çünkü. Tosuncuk yayılsana Tosuncuk. Boncuk. Kızım. Ne yapıyorsun? Yayıl hadi yayıl. İstediğin kadar ot yok değil mi kızım? Ha? Hayır, kovada bir şey yok. Kovada telefonum var. Bak telefonla çekim yapıyorum. Toşunum. Toşunum. Ne haber Tosunum? He, yayılıma mı çıktın sen? Küçük Tosun. Herkes kendi annesinin peşinden geziyor. O kendi annesinin peşinden geziyor. Bu kendi annesinin peşinden geziyor. Koyun gibiler. Toşuncuk anneni rahat bırak bakayım. Yayıl hadi. Ben de şu çiftlicelerden sökeyim. Şimdi köklü olanlardan. Toşunum! Oo, oo, durun. Uzaklaşma. Hey! Uzaklaşma, hayır.
Gel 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 Boncuk. Bak orasının otu gür, bak oradan yayılın hadi. <laughs> O danasından kaçıyor. Rahat bırakmıyor danası onu. Mercan dur. Ben yaklaştıkça bunlar kaçıyorlar ya. Boncuk. Beyaz. Be kızım be. Beyaz. Boncuk şu dananı yalamayı bırak Boncuk. Şu danayı yalamayı bırak Boncuk. Karnınızı doyurun. İstediğim gibi çiftlice bulamıyorum. Köklenmemiş daha. Ah, diken dolandı ayağıma. Mercan! Beyaz! Sığamadınız mı kız? He? Nereye? Beyaz! Şş, beyaz! Bekle! Diken de bacağımdan ayrılmadı ya. Heh. Beyaz. Mercan. Gel Mercan, Mercan. Gittiler. Oo, beyazım beyazım. Güzel kızım. Ayaklarıma basma, tamam mı? Hmm. <laughs>